Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Son dakika bir gelişme var arkadaşlar. Gençlik ve Spor Bakanlığı 10 nolu iş kolunda İhsan Tatlı yazdı arkadaşlar. 10 nolu iş kolunda neler oluyor? Hatırlarsınız yaklaşık bir hafta önce dava olayı bitmişti ve yetkili sendika belli olmuştu arkadaşlar. Son durumu arkadaşlar İhsan Tatlı yazdı. Gelin yazıya bakalım arkadaşlar. Gençlik ve Spor Bakanlığı 10. iş kolundaki arkadaşların dikkatine. Değerli çalışanlarımız, bildiğiniz gibi davayı Özbüro İş kazanmıştı. Şimdi gerekçeli karar bekleniyor. Gerekçeli kararın bugün yarın her an çıkması bekleniyor. Gerekçeli kararın çıkmasının bir tarihi yoktur. Davaların durumuna göre gerekçeli karar yazılır. Gerekçeli karar açıklandıktan sonra 15 günlük itiraz süreci başlar. İtiraz olacağını tahmin etmiyoruz. İtirazı bu arada arkadaşlar Gençlik ve Spor Bakanlığı yapacak eğer yaparsa arkadaşlar. Çünkü davalı taraf Gençlik ve Spor Bakanlığı idi. Davayı açan da sendikaydı. Yetkili sendika Özbüro Sendikası'ydı arkadaşlar. Eğer 15 gün içerisinde itiraz olmazsa toplu iş sözleşmesi için görüşmeler karşılıklı olarak başlayacak. Yani toplu iş sözleşme süreci resmen başlamış olacak ama ve lakin Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın buna itiraz edip etmeyeceğini şu an bilmiyoruz. Aynı zamanda gerekçeli karar açıklandıktan sonra 15 günlük itiraz süresi başlıyor. Yani bu resmiyette 2 hafta arkadaşlar. Ne olur biz bakacağız arkadaşlar. Eğer resmi karar 15 günlük içerisinde itiraz edebilir Bakanlık, Gençlik ve Spor Bakanlığı dediğim gibi. Ama gerekçeli kararı bekliyoruz. Mahkeme gerekçeli kararı yazıp işte şu şu nedenlerden dolayı biz bu kararı verdik diyecek. Ondan sonra Gençlik ve Spor Bakanlığı itiraz ederse o 15 günlük süreci var. Umarız itiraz etmez. Tarafsız işçilerin gözüyle bakarsak itiraz etmez arkadaşlar. Çünkü itiraz ederse bu dava yine sürümceye gider, uzayacak arkadaşlar. Bunda da olan 10 nolu iş konudaki işçi arkadaşlar olacak. Biz gelişmeleri vermeye devam edeceğiz. Şu anlık son durum bu şekilde arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.